Evet arkadaşlar, biz Demir'le beraber balkonda ne gördük? Ağustos böceği. Hem de siyah renk. Bakın, size şimdi göstereceğiz Demir'le birlikte. Bakın. İçine biraz da su koyduk. Şöyle gösterelim. İçine biraz su koyduk çünkü susuz kalmış olabilir. Hava çok sıcak çocuklar. Hafif de su koyduk. Hem serinlesin istedik, havuz gibi. Değil mi Demir? Evet, Demir şimdi onu size gösterecek. Hem inceliyor Demir, kavanoza koymamı istedi. Cam olduğu için daha rahat inceleyebiliyoruz. Öyle değil mi Demir? Aa, bakayım, zıplıyor mu o? Evet, onlar çekirge gibi zıplarlar. Hem de Ağustos ayındayız. Ağustos ayında Ağustos böcekleri çıkıyorlar. Diğer adı da cırcır böceği. Bu aylarda çocuklar duymuşsunuzdur. Cır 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 diye ses çıkartıyorlar. Özellikle geceleri ama gündüzleri de ses çıkartıyorlar. Biz bunu eğer balkonda bulmasaydık, bu akşam içeri girseydi değil mi Demir? Bulamazdık, sesinden de uyuyamazdık. Çünkü çok yüksek sesleri var. Öyle değil mi Demir? Demir, sen gördün mü? Nasıl ses çıkarttıklarını duydun mu? Duydun. Evet. Bakalım. Aa, bize arkasını dönmüş, Demir'e bakıyor. Aa, bize bakmıyor. Demir'e bakıyor. Aa, Demir şöyle yan çevir bakayım. O niye sana bakıyor? Aa, bize bakmıyor çocuklar. Demir'e bakıyor. Demir'i sevdi galiba. Bence de Demir'i sevdi. Birazdan onu çıkartacağız çocuklar. Evet, oraya bırakacağız. Kendisi gidecek buradan. Çünkü yuvası vardır, yavruları vardır, değil mi? Belki de anne babası vardır. Onu böyle burada bırakamayız. Sadece incelemek için kavanozun içerisine koyduk. Öyle değil mi Demir? Havasız kalırsa ölür diye biz de ne yaptık biliyor musunuz? İçine biraz su koyduk. Hem serinlemesini istiyoruz. Değil mi Demir? Hem de havasız kalmaması için. Bakın. Ama bayağı büyük yani. Şu an belki küçük görünüyor olabilir ama yakından baksanız kocaman. Değil mi Demir? Bu yavru değil. Bu çok büyük bir Ağustos böceği. <laughs> Demir incelemeyi çok seviyor. Biz bir tane de bal arısı bulmuştuk. Onu da incelemiştik Demir'le birlikte. Öyle değil mi Demir? Şöyle kavanoza bakalım.
Demir istersen şöyle gel. Sen de karşı tarafa geç. Yok buraya geçsen anneciğim. Oradan rahat rahat görürsün. Evet şöyle inceleyebilirsin. Bak o da yürüyor. Bak Demir sen kavanozu çevirdiğin zaman o da yürüyor biliyor musun? Evet. Demir kavanozu çevirdiği zaman çocuklar o da hareket ediyor. O da yürüyor. Hem de kocaman bakın. Demir bir durdur bakayım, hareket ettirme bakalım ne yapacak. Bak, o da durdu gördün mü? Sen hareket ettirince o da hareket ediyor, koşuyor. Ama sen durunca o da duruyor Demir. Fark ettin mi hiç anneciğim? Aa. Sevdin mi onu?
Gidiyor.
<laughs> O da yürüyor değil mi? Demir kavanozu çevirdikçe o da yürüyor. Yakından bakalım şöyle. Sizlere göstereyim çocuklar. <laughs> Kaydırakta kayıyor gibi kayıyor değil mi Demir? Spor yapıyor o da. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. <laughs> Aa, birazdan Demir'le birlikte kavanozun kapağını açacağız. Ağustos böceğini bırakacağız. O da uçacak. Yavrularına gidecek bence. Onlar acıkmış olabilir. Belki de bu onlara yiyecek götürecek. Öyle değil mi Demir? Demir acıkmış olabilir mi?
Ağzı
Ağzı mı var? Antenleri var değil mi? Bakalım bacakları var. Aa, bak nasıl hareket ediyor. Şaşkın böcek seni. Sen nasıl hareket ediyorsun öyle? Hı?
Açayım.
Hayır açma anneciğim. Birazdan bırakırız. Arkadaşlarına iyice tanıtalım. Arkadaşlar biraz sonra Demir'le beraber kavanozun kapağını açacağız ama biraz korkuyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Ağustos böcekleri zıplıyor. Üzerimize zıplarlarsa biz ne yapacağız? Ha? Hemen kaçarız değil mi Demir? Pencereyi kapatırız hemen. Aa, birden üstümüze zıplar. Ben biraz korkuyorum aslında.
Hemen kaçar mıyız? Kaçabilir miyiz acaba? Ama o da hızlı olursa üzerimize zıplarsa Demir. Kaçar mıyız? Nasıl kaçarız biz? Buradan, kapıdan. Aa, sen beni korur musun peki? Elimi tutar mısın benim? Kucağına alır mısın beni? Evet mi, hayır mı?
Evet.
Evet, tutacak mısın elimi? <laughs> Sarıl bakalım anneye. Oo. Bak Ağustos böceğimiz burada. Bak bize bakıyor. Çevirelim mi birazcık? Şaşkın, hep bize arkasını dönüyor. Aa bak. Değil mi? Biz çeviriyoruz, o bize arkasını dönüyor, gördün mü? Aa. Ya bu nasıl bir Ağustos böceği ya? Demir, hiç bizden korkmuyor ki bu. Tırmanmaya çalışıyor bak. Aa. Ben korkuyorum birazcık. Kavanozu açarsak üzerimize zıplar diye ben biraz korkuyorum. Sen de korkuyor musun Demir? Demir fazla korkmuyor gibi sanki. Demir, bunu balkondan mı bırakalım bulduğumuz gibi? Ha? Yoksa buradaki açılan balkondan mı, pencereden mi atalım? Nasıl diyorsun? Buradan mı atalım? Evet, kavanoza ben su koydum ıslak. Evet. Onu böyle birazdan bırakırım ben. Uçar gider aşağıya. Değil mi? Onu aşağı atarız anneciğim. O kendisi uçuyor zaten, zıplıyor bunlar. Bunlar zaten zıplıyorlar bak. Aa, Demir suyun içinde nasıl hareket ediyor bak. Aa, bak çıkmaya çalışıyor, gördün mü?
Gördüm.
Şöyle kaldıralım biraz da aşağıdan inceleyelim üst kısmını. Ama görünmüyor böyle çocuklar. Evet, görünüyormuş. Wow. Demir çıkmaya çalışıyor bu. Simsiyah bu böcek. Bize bakıyor. Çıkarın beni, çıkarın beni. Beni bırakın, ben gideceğim ya. Aa, elime doğru geliyor Demir. Aa. Ya benim elime doğru geliyor bu ya. Aa, jüt kaydı Demir. Bak şimdi nasıl kaydı. Jüt. Aa, tutundu bu sefer. Jüt. <laughs> Demir bak şimdi. Jüt. Kaydırdım onu. Bak şimdi bir daha. O yürüyor, tamam mı? Ben onu bak şimdi. Jüt. Nasıl kaydırdım? Ya bırakın beni. Kaydırmayın beni ya. Ben kaymak istemiyorum. Aa! Ya bırakın beni. Ya bırakın beni.
Ay. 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 Ya sen Demir beni nasıl kaydırıyorsun ya? Şaşkın bir çocuksun sen Demir.
Ay.
Ay. Ay. Ay. Arkadaşlar Demir kaydırıyor biliyor musunuz böceği? Bence böceğin de hoşuna gidiyor. <laughs> Sanki Luna Park'a gelmiş gibi. Öyle değil mi? Fışk. Fışk. <laughs> Aa. Demir ne yapıyorsun sen? Onu kaydırıyor musun bakayım? Ne zaman bırakalım onu Demir? Birazdan bırakalım mı? Bence yoruldu bu. Demir bayağı bir yordu. O eve gidince hemen uyuyacak bence. Bence uyuyacak o Demir. Sence? Anneciğim uyuyacak mı sence o? Uyumayacak mı? Uyuyacak. Sessiz mi olalım? Nasıl uyuyacak o? Aa, uyuyacakmış çocuklar. Bakayım. Oo. Uh-oh. Dışarı mı koyacaksın? Şuraya koy bakalım, bir aydınlıkta bakalım ona. Hı? Hı? Yanında otur bakalım onun. Ben de sizin resminizi çekeyim böcekle beraber. <laughs> Ağustos böceği ne yapıyorsun? Demir seni çok kaydırdı. Yoruldun değil mi sen?
Evet, çok yoruldum ben.
Aa, Demir konuştu, duydun mu? Ben çok yoruldum, beni bırakın anneme babama gideceğim diyor. Aa. <laughs> Demir el salla istersen takipçilerimize. Birazdan bırakacağız. Bizi izlemeye devam edin de. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öpücük at bakalım Demir arkadaşlarına. Onlar da seni çok öpüyorlarmış. Kokulu bir öpücük yolladı Demir ikimizin adına. Hoşçakalın arkadaşlar. Kavanozu açıp da bıraktığımızı da belki yayınlayabiliriz. Şu an bilmiyorum. Ama videomuz uzunsa biraz sonra bırakacağız demektir. Yorumlarda yazmayı unutmayın, oldu mu?
Gidiyor.
Arkadaşlar, Ağustos böceğini nasıl bıraktığımızı size de göstereceğiz. Şöyle kavanozu ben bir dakika açayım önce. Evet, açtım. Şimdi kavanozu yan yatıracağım. Elimi çekeceğim buradan. Kendisi zaten çıkacak. Demir kapağı kapatalım. O şimdi zaten yolu bulup çıkacak. Biz kavanozun kapağını bu şekilde açtık. Bakalım yolu bulacak mı? Umarım bulur ve gider. Demir, istersen kavanozu şöyle yan çevirelim. Aa, çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Belki yolu bilmiyordur.
Hadi ben.
Ben de. Demir elleme, elleme, gelir şimdi. O yolu bulup çıkar zaten anneciğim. Vallahi çıkarsa üstümüze gelir. Biz camın öbür tarafındayız. Kapağı da açık bıraktık ama bakalım çıkacak mı? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz Demir'le birlikte. Ama henüz yolu bulamadı. Diğer tarafta ben kapağı açık bıraktım aslında. Ama fark edemiyor bence. Aa. Orada kaldı anneciğim. Şöyle mi yapsak Demir? Kavanozu devirelim biz. Bak. Bence böyle yapalım. Kapağı kaldıralım. Bak çok güzel oldu böyle. Şu tarafa doğru gitsin o. Çekeceğim ben kapağı, tamam mı? Sen de pencereyi kapat hemen. Tamam mı? Kapat camı. Zıplamasın, kapat. Kapat camı, zıplamasın. Evet, onu özgür bıraktık arkadaşlar. Bakalım gidecek mi buradan? Ben de çok merak ediyorum. Aa, henüz çıkamadı ya. Neyi bekliyor Demir? Kafasını sallıyor bak. Aa, vallahi Demir'le ben de burada merakla bekliyoruz ama gitmek istemiyor. Herhalde bizi çok sevdi. Bence gitmek istemiyor. Demir, nasıl göndereceğiz biz bunu ya? Aa, nasıl göndereceğiz anneciğim? Bak bakayım. Gidiyor mu sence?
Gidiyor.
Aa.
Gidiyor.
Aa, evet gidiyor. Demir gidiyor.
Gidiyor.
Evet, hadi güle güle git. Güle güle.
Güle güle.
Biz seni serbest bıraktık. Bak inceledik seni. Ve çabucak gitmeni istiyoruz. Ama sen hala gitmiyorsun şaşkın. Ah, gidiyor. Aa, yine bize geliyor Demir ya. Aa, yanlış yere geliyorsun. Buraya gelme. Aa, arkadaşlar bu yanlış yere geldi ya. Aa. Anneciğim gitmiyor buradan. Aa, gidecek, hareket ediyor. Vallahi hareket ediyor. Bak köşede görüyorum ben onu.
Ben gidiyorum.
Aa. Arkadaşlar orada kaldı. Gitmek istemiyor.
Arkadaşlar Demir eline bir oklava aldı. Ona git diyor ama hiç gideceğe de benzemiyor vallahi. Köşeye sıkıştı kaldı orada. Nasıl yaparız bilemedik. Burada kaldı bu.
Git.
Aa.
Git. Git.
Annem git diyorsun da anlamıyor ki o. Gitmiyor.
Git.
Getir ben yapmaya çalışayım bakayım şuradan bir. Artık üstümüze de zıplarsa nasıl yaparız bilmiyorum. Bak orada kalmış anneciğim.
Hadi.
Ha, Demir gidiyor. Hı. Demir orada.
Orada orada. Gidiyor. Abo. Anne bu.
Arkadaşlar dışarı doğru çıktı ama duvarın dibinde. Galiba gitti.